Merhaba arkadaşlar. Bugün dersimiz din kültüründen olacak. Allah'a inancı. İmanın şartları. 1. Allah'a iman. 2. Meleklere iman. 3. Peygamberlere iman. 4. Kitaplara iman. 5. Ahiret gününe iman. 4, 6. Kaza ve kader iman. Not. İnsanı diğer canlılardan ayıran en önemli özellikleri akıllı ve irade sahibi olmasıdır. Yani biz insanız, başka şeyler başka varlıklar hayvanlar. Biz ne fark ettiriyoruz? Biz aklımız var, irademiz var. Onların aklı, iradesi yoktur. Evrendeki düzene örnekler. Gece ve gündüz olması, güneşin doğuşu ve batışı, insanın vücuduna yapısı işleyişi, yıldızlarına ve gezegenlerine hareketleri, bulutların oluşumu. Yani burada ne istiyor evrendeki düzene örnekleri? Yani biz evrendeki, yani dünyadaki düzen şeyler. Yani Allah'a iman etmek için şeyler. Gece gündüz olması. Her gün gece gündüz oluyor. Güneşin doğuşu ve batışı. Doğuştan çıkıyor, batıdan batıyor. İnsan vücudunun yapısı, işleyişi. Mesela kalp var, karaciğer var, akciğer var. Bunlar vardır. Yıldızlarına ve gezegenlerin hareketleri. Yani her gün gezegenler hareket ediyor. Hareket ediyor. Yani mesela dünya dönme ve dolanma. Bulutların oluşumu. Her gün bulutlar görüyoruz yukarıda. Bugün dersimiz böyledir. Görüşürüz arkadaşlar.